Ben güzelce konuşmaya geldim.
Kullan ha, kullan. Dedi ki sikerim kullan. Dedi ki sikerim kullanacak, yakalamayacak.
Tamam Osman.
Teslim etme o yok.
Karakol amiriyim ben.
Teslim olma yok.
Bak karakol amiri olarak ben geldim konuşmak için.
Teslim olma yok. Yarak kalma, teslim olma yok.
Lan teslim olmayacaksın.
Yok o zaman ya vuracaksın ya kelle bir yanda kalacaksın yani. Yarak.
Osman.
Dedi ki sikerim. Ben bilirim.
Bak sakin ol diyorum.
Ben bilirim seni. Vallahi de billahi de bilirim. Gittiğin iyi yok. Bak bak.
Tamam.
Tamam. Sikerim lan! Hey hey! Hey! Geri çekil! Geri çekil!
Vurma lan!
Ne oluyor lan?
Vurma lan! Vurma lan! Vurma! Vurma lan vurma! Vurma vurma! Vurma!
Geri çekil!
Polise vurma polise! Kanamaz ol!
Buraya gel! Ambulansı getir Burak Bey.
Ambulansı çağır ambulans ambulans çağır.
Ambulans çağır, ambulans.
Kim o lan?
Ekip iste ekip.
O tarafa kaçtı.
Polis yaraladı. Abi iyi misiniz? Araç getirelim mi? Abi kapıyı kapat, içeri gir. İçeri gir.
Arkasına kaçtı.